Hiç düşündünüz mü? Ya sessizlik sadece bir boşluk değil de, çözülmeyi bekleyen gizli mesajlar ve hikayelerle dolu bir alan olsaydı? Bir odada tek başınıza otururken, etrafınızı saran sessizliğin aslında size bir şeyler anlatmaya çalıştığını hayal edin. Her sessizlik anı farklı bir öykünün, belki de geçmişten kalma sırların kodlarını taşıyor olabilir. İnsanlar bu gizli mesajları çözebilecek özel bir yetenekle doğsaydı, belki de birbirimize kelimelerle değil, sessizlikteki anlamlarla yaklaşırdık. Toplumun kuralları, ilişkilerimiz ve hatta duygularımız tamamen değişirdi. Sessizlik, yalnızca huzurun değil, aynı zamanda bilginin ve anlayışın kaynağı olurdu. Belki de en derin duygularımızı, en karmaşık düşüncelerimizi kelimelere dökmek yerine sessizliğe bırakırdık. Böyle bir dünyada anlamak için dinlemekten fazlası gerekirdi. Hissetmek, çözmek ve yorumlamak ön plana çıkardı. Sessizliğin içinde saklı kalan bu gizemli dil, insanları daha derin bağlarla birbirine bağlardı. Sizce, böyle bir gerçeklikte insanlar birbirini daha iyi anlayabilir miydi? Ve bu sessizliğin şifresini çözmek hayatlarımızı nasıl değiştirirdi?